Görevimize başlayalım abi.
Mister Geddes?
Hey, I heard we had another incident with the uh, Laramie boys.
Yeah, there was an incident.
Well, they mean to scare me.
Are you scared?
A little. I've got a lot invested in this place, and, and not just the land, but, but my family. It's, uh, it's hard to explain.
I understand. I'll do my best to keep you safe, sir.
Uh, I know you will. So how's your family?
Ah, just fine. I should probably head back.
Yeah, I know how it is. <laughs>
How'd you get on?
Okay, I guess.
Better?
Sure, I'm just tired.
I know. Anybody want some more?
No, I'm good.
Uh, no thank you.
<laughs> Kimse beğenmemiş.
Pearson.
John Marston, you're such a pig. <laughs> All right, it's getting late. Let's get some rest. Good night, Jack.
Yemeklerin çoğu çöpe gitti.
Good night, Jack.
Good night, Pa.
The hell was that?
What are you, what are you doing?
My job, Abigail. Lock this door behind me. Don't open it unless you know it's me.
Oha.
You gotta do something. Two of them by the stall. They got Tom.
Get the cattle out of here!
It's a rich man's folly. You boys are over. The cattle are ours. Who's this? New hand?
They've killed Mister Tolbert, and they've stolen my goddamn cattle. You men okay?
I think so.
Yeah?
Jim Milton saved my life. It's Mister Abel.
Yeah, of course, it's Mister Abel. I can't believe he thinks he can scare me out of here.
Then I guess we're getting your cattle back, sir.
I guess we are. Can you go too, Tom?
Of course, sir.
All right, Jim. I know you can handle yourself.
A little.
Go get your guns and head out.
Guns?
Oh, don't play coy with me, son. We need your help. I don't care what you used to do or what your, your, your name is. This is the land of second chances.
Understood.
Okay.
Let me in, it's me.
What was it?
Mister Geddes' cattle was taken.
I'm sorry to hear that. What are you doing in that thing?
Mister Geddes been real good to us. We... I...
What are you doing?
My job, Abigail. My goddamn job.
I'll lead the way. This is gonna be the last we hear out of them. Yeah, yeah, right!
Şey de tam dibimizde ya.
Off your horses here. We'll be better on foot.
Okay, if you say so. Easy. That's the place up ahead.
There's our cows. A couple guards out front. A couple more around the side, I imagine. Let's get a closer look. Let's go. Yeah, there's plenty of guards.
Abi biz burayı zamanında yağmalamıştık, şey yapmıştık.
I'm gonna head straight in. Tom, you head up here and try and give us some cover.
Yine mi aynı yer ya? Of.
Abe, you're gonna try and flank the place and come in from the back. I'll give you a minute or two, then I'm heading in.
Seydi'nin intikam aldığı yere ben beş yüz defa saldırıyorum resmen ya.
Yes, sir. Hey! Hey! You boys been coming up.
They're in the barn!
Ha, şurada bir silah var.
Hell, Jim, you can shoot!
I ain't got time to look after you, kid.
Uh, I'm okay. They meant to be filmmakers. Hey, who is this fella? Let's end this pronghorn problem. That's a bad business, Jim. They here now. They walked into it now. Let's get out of here.
Oğlum nerede lan? Millet birbirine sıkıyor.
Jim Milton! Jim Milton, you son of a bitch! I see you, Milton. You're gonna be sorry for what you...
Dur, evde de bir silah var abi, onu da alacağım.
You and your wife.
Where are you, big fella?
Üstte.
Hmm, geliyorum almaya. Abi buradaki para sürekli şey kalıyor ya böyle. Mükemmel bir şey ya. Her girdiğimde alıyorum ya bir de. Bak şurada da yüksekse şey var, sigara var. Aa, sigara paketi de vardı burada da. Bunu Arthur, Arthur'la bunları alamıyorduk bile. Yerimiz o kadar doluydu ki hiçbir şey alamıyorduk üzerimize. Neyse. Yukarıda iki tane silah gösteriyor lan. Ne alaka? Bir yerdeki bir de o. Aynı silahlar. Ee, bayağı bir silah depo şey baga soktuk orada biz bildiğin. iki üç tane aynı silahtan oldu resmen orada. Buradan çıkalım abi.
Ama şuradaki çadırlarda da şeyler var abi. Bunlar bizim için veli nimet şu anda. Arthur'la biz bunları önemsemiyorduk ama buradaki büyük çadırda bir şey olması lazımdı. Kaçak içki, yüksek kalite sigara. Ne yapıyoruz? Hemen buradan bir tane hop. Yapıp. Bak şimdi üstte buradan çıkar, çıkartmadı tüh. Normalde çıkması lazım. Bir de şurada silah var. Ne silahıymış? Hı. Abi silah nerede? Burada bir yerde gösteriyor. Burada. Ama alamıyorsun. Neyse.
Piss stinking, shit shoveling, backwoods, sacker, no good, trash.
Hit me! Come on!
Niye vuramıyorum ben buna?
I'm done with you.
Hop bir şey yapmışlar abi.
You know that woman of yours got the look of a woman ain't had a real ride in her life.
Vuruş baga sokuyor oyun.
She's got to make do with some piss poor stinking farmhand. Hey, hey, tell her I'll let her in my sheets. Long as she pays.
O kadar laf ettikten sonra
Shit.
buranın yukarısına çıkmam gerekiyor. Tamam. Yine loot işine geri döndük ya lan. Tabii biz burayı Arthur'la vesaireyle yağmaladığımız için o çıkmadı mesela. Hadi hızlı git abi. Hadi. Hadi. Yani mecburi bunları yağmalamak zorunda kalıyorsun ya. Para olmadığı için.
Let's go, girl. Let up.
Bak şu ev yanıktı normalde. Bilmiyorum hala yanık mı? İyi. Yani hiç paramız yoktu. İyi para oldu şu anda.
Biraz da mermi kastık. Güzel. Enerjimizi yükselttik. Abi yani o çiftlikte yaptığımız işin sadece belli bir kısmını yaparak
All right, girl.
şey yaptık ya. Hop, şurada da bir adam varmış. Dur lan, nereye git? Aa, böyle bir iniş tarzı yok. Bak burası şey yakmıştı. Burayı şey yaktı. Burayı direkt molotof atıp yakmıştı. Ah be. İyi gidey. Ah be, her yer Arthur'la Seydi kokuyor. Dak kokuyor. Şey kokuyor. Ana bazı kokuyor lan.
Hey, you're back. You did real well, Mister Milton. This man can really fight. Saved the whole place.
Ah, <laughs> that weren't nothing.
Well...
You... Oh, you... <laughs> You saved my...
No need to say nothing, sir. Just doing my job. Now, I don't think they'll be back tonight, but how about Abe? Just in case you stay up.
Yep.
You see anything or hear anything, you fire that rifle three times.
Three times.
We'll all come running.
Will do.
Uh, well said, and thank you, Mister Milton. Truly.
Just glad to be of service, sir.
<laughs> Uh, I understand. You get some rest.
Thank you, Mister Geddes. What? What? What choice did I have? Just answer me that.
Abi yapacak bir şey yok.
What was I supposed to do?
Kadın da haklı, adam da haklı. İkisi de haklı. Çık çıkabilirsin ikisinin içerisinden.
Look, just do one thing or another. Not be two people at once. That's all I'm saying.
Hadi bakalım.